Terörün bütün kırıntılarını temizlemek durumundayız.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Jandarma Genel Komutanlığı 2021 yılı değerlendirme toplantısına katıldı. Yurt içinde terör eylemlerinin %95 azaldığına dikkati çeken Soylu, dağdaki terörist sayısını açıkladı.
2015-2021 sonu arasında terör örgütüne katılımda yıllık 5558'den 50'li sayılara kadar düşmüştür. Dağdaki silahlı eleman sayısı da şu an için 150 seviyelerine düşmüştür. Size 2022 yılı hedefinizi söylüyorum. Bu yılın terörün tüm kırıntılarını temizleyeceksiniz. Artık terörün bir kırıntısını bile yurt içinde taşımayacağız. Artık süpürme zamanı.
Terör örgütlerinin en önemli finans kaynağının uyuşturucu ticareti olduğunu hatırlatan Soylu, narko terör operasyonlarına ilişkin de bilgi verdi.
Narko terör operasyonlarımız bölücü örgütün hayat damarlarını kesen operasyonlardır. Bizim uyuşturucu mücadelemiz, özellikle doğudan gelen doğal uyuşturucunun batıya gidişinin engellenmesi bölgedeki istikrar açısından önemlidir. Çünkü Orta Doğu'da uyuşturucunun beslediği tek terör örgütü PKK değildir. deaş da bu ticaretten pay alıyor. Diğer silahlı gruplar da pay alıyor.
İçişleri Bakanı Soylu konuşmasında Amerika ve Avrupa ülkelerinin terör örgütlerine desteğine de değindi. Batı'nın PKK ve DEAŞ'ı düşman örgütler gibi gösterdiğine dikkati çeken Soylu, ikisi de Batı'nın cici çocuklarıdır dedi, Suriye'de yaşananları örnek gösterdi.
Dünyayı kandırmasınlar. PKK ile deaş birbirine düşman örgütler değildir. Uyuşturucu işinde ortaktırlar. Petrol dağıtımında ortaktırlar. Ve bunu istihbarat örgütleri marifetiyle yapıyorlar. Parayı paylaşıyorlar ve bu parayı bazı ülkelerde o ülkeleri istikrarsızlaştırmak için de kullanıyorlar. Suriye'nin toprakları PKK, YPG'nin işgali altında. deaş gelirken dünya ayağa kalkmıştı. O da terör örgütü, bu da terör örgütü. Neden kimse bir şey demiyor? Çünkü PKK Batı'nın cici çocuğu. deaş da PKK'nın meşruiyet çıpası.